Geçmiş olsun, biz mi rahatsız?
Hoş geldiniz başkanım.
Allah yardımcınız olsun. yüz otuz altı.
Burası yüz otuz. Bunlar iki bin on dokuz yılında e, yapılan, iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılında ki çoğunluğu iki bin yirmi birde yapılan imalatlar. Kırmızılar ve şu anda sarı olarak gördüklerimiz de iki bin yirmi iki içerisinde yapılan. Bunlar da bize ait başkanım.
Bunlar da bize.
Tabii.
Cadde oraları bize.
Tabii. Bir tek Çay Mahallesi'nde e, şu mavi ve kırmızılar bize ait diye biliyorsunuz.
Şura.
Burada çalışmamız oldu bizim. Toplam seksen bin ton civarında burada asfalt kullandık şu ana kadar başkanım. elli üç bin metrekarelik de kaldırım yaptık. Şu anda bu yüz otuz dokuz nolu caddeyi bitirdik tamamen. Çizgilerini de artı şu sokağın da belli bir kısmını bitirdik. Şunu da şuraya otoyola bağlantısı bu.
Heh. Ben de ya dedim arkadaş biz bunu şimdi oldu. Benim orada başım döndü.
Evet.
Ben dedim ki ya biz burada şimdi köprü kırk beşe yapacağız. Bunu niye yapıyoruz?
İpekçi dediğimiz yerde burası. Tekirdağ yolu burası aynı zamanda zaten. Evet, burası sekiz yüz metre.
Buradan çıkınca ararım.
Çalış.
İçinde bulunduğumuz lokasyon e, Özgürlük Mahallesi. Biz toplamda Özgürlük Mahallesi, Çay Mahallesi, Çilek Mahallesi, elli bir lokasyon Büyükşehir'e ait olmak üzere toplam yüz altmış dokuz lokasyonda çalışma yaptık. yüz on sekiz lokasyonda ilçe belediyelerine aitti. Yani buranın e, Akdeniz ilçe belediyesine ait olduğunu düşünürseniz, e, MESKİ çalışmalarından sonra Akdeniz Belediyesi'nin e, yapamadığı ya da yapmak istemediği çalışmaları biz üstlenmiştik. Ara sokaklara da girdik. Toplamda üç mahallede seksen bin ton asfalt kullandık. elli üç bin metrekarede biz burada kaldırım çalışmasının altına imza attık. Çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bölgeler tarihinde görmediği e, teknik hizmeti aldı. Çünkü burada yapılan yollar gerçekten e, günü kurtarmak için, e, yasak savmak için yapılan işler değil. Her caddenin özelliğine göre ki on ayrı caddede biz yenileme çalışmaları yaptık. Siz de biliyorsunuz buralardan işte yüz otuz dört, yüz otuz altı, yüz otuz sekiz, yüz kırk dört, yüz elli ikinci caddeler, bütün bu saydığım caddeler yoğun caddeler ve ağır yük taşıtlarının e, seyir halinde olduğu, trafikte seyir halinde olduğu caddeler ve çok sayıda burada büyük işletmeler var. E, lojistik işletmeleri var.
Bakliyat işletmeleri var. Buralara gelen araçlar doğal olarak yüksek tonajlı araçlar, e, kaliteli, e, dayanıklı, uzun yıllara sari herhangi bir problem yaratmayacak bir teknik imalat yaptılar. Ben başta e, yol asfalt birimimiz olmak üzere hem e, bazı bölgelerde yüklenici firmalarla yaptık, bazı bölgelerde kendi ekiplerimizle. Herkesin eline sağlık diyorum. Muhtarımız da burada. Özgürlük Mahallesi muhtarımız. Buradaki çalışmalardan kendisinden de bilgi aldım. Son derece mahalleli olarak da memnunlar. Çünkü uzun süredir e, olan sorunlar bu çalışmalarla e, sorunlar ortadan kalkmış olacak. Bu çalışma bittikten sonra da Abdi İpekçi Caddesi'ne, Çilek Mahallesi'ne geçeceğiz. Orada Bekirde yolu olarak andığımız bölgede sekiz yüz metrelik bir güzergahda, orası da çok yoğun çalışan bir bölge. Bilindiği üzere Çay ve Çilek Mahallesi'nin ara sokaklarında da MESKİ'nin içme suyu şebeke çalışmalarından sonra ilçe belediyesinin sorumluluk alanında olan yerlerin yapımını biz üstlendik ve yollarını da yaptık, tertemiz oldu. Vatandaşlarımız güzel günlerde kullansınlar. Herkese adaletli hizmeti götürmek zorundayız. Özellikle bugüne kadar hizmet almakta sıkıntı yaşamış bölgelere belki pozitif ayrımcılık yapılabilir ama genel anlamda baktığınız zaman ihtiyacı öncelikli olarak e, tespit edilen yerlerde bu çalışmalar yapılıyor. Yapılmaya da devam edecek. Ben teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Merhaba bacım. İyi misiniz? Kolay gelsin.
İsteğiniz varsa.
Çok şükür. Bir şey soracağım sana. Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Bacım kolay gelsin. İyi misin?
Belediye Başkanımız Vahap Seçer.
Ne yaptın bacım? İyi misin? Ne aldın? Muz mu aldın? İyi. Bunun ismi ne? Ebra. Çocuklara bir oyuncak. Bacım sizler iyi misiniz? Alışverişe dalmışsınız. İyi misiniz? Alışveriş iyi gidiyor mu? Pahalı mı? Çok pahalı. Çok pahalı. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Bak Vahap Seçer'i de oğlum size getirdim.
Merhaba.
Ya ne yapayım ya?
İşler iyi mi? Allah'a çok şükür. Allah gerisi hoş geldin. Merhaba canım. Merhaba. İyi misiniz? Kolay gelsin. Muhtarım sen de hoş geldin.
Mübarek başkanım.
Nasıl başkan?
Saygı duyuyorum. Hoş geldiniz. Sizi gördük, mutlu olduk.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, kolay gelsin. İyi misiniz? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Hayırlı işler. Buyurun bir şey ikram edelim. Sağ olun. İyi misiniz?
Elhamdülillah, çok şükür hocam.
Hadi bir el sallayalım. Hadi bir el sallayalım.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin, sağ olun. Sağ olun. Geçen yol için gelmiştim. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nereden döneceğiz başkanım? Bir dahaki sefer.